Adile Boz, Sivaslıyım. 4 tane çocuk var. 4. Down sendromlu, CP, serebral palsi hastalığı var.
Lütfen biraz vaktinizi ayırıp videoyu sabırla izleyin. Çünkü özel çocuklara sahip ailelerin hikayeleri size bilinçlenme ve onları anlama fırsatı sunacak. Buna önce sizin sonra engelli ailelerinin ne kadar ihtiyacı olduğunu fark edeceksiniz. Onların tek istedikleri anlaşılmak ve biraz empati. Duyarlılığınız için şimdiden teşekkür ederiz. Başka Dünyanın İnsanları Empatikol TV kanalında.
İşte çıkacağım zaman hastaneden çocuk Down sendromlu dediler. O zaman öğrenmişti. Dünya başıma yıkılmıştı. Kendimi o zaman kaybettim. Uzun bir süre kendime gelemedim. Buna bakabilir miyim diye zorlandım. Çok üzüldüm. Doğduğunda sezeryanlı olduğum için kendime gelir gelmez çocuğu getirip emzirmek istediler. Çocuk emmedi, küveze koydular. Zamanı geldi dedi. Çok zorlu bir şey geçireceğimi anladım. 2 gün sonra çıkartırız beraber dedim ama çıkmadı çocuk. Benden uzun bir süre hastalığını gizlemişler. Kan seviyesi çok düşmüş. Aradan bir hafta daha geçti. Tekrar aynı şey olmuş. Kan seviyesi düşmüş, ölecekmiş. Hala ben bunları bilmiyorum. Bir anda onu duydum. Ben artık biliyordum. Down sendromlu olduğunu öğrendim. 21 gün oldu, çıktı hastaneden. Doktor bizi psikiyatrilerle beraber giriş kapısında uzun bir süre benimle sohbet etti eşimle. Bayağı bir sohbet etti. Eve geldim. Çocuğu da kabullenmedim. Böyle bir şeyle karşılaşmak çok zordu. Seviyordum ama yaklaşmak da gelmiyordu. Ablam dedi ki sen de şey etmiyorsan dedi 6 ay bak dedi. Çocuğu dedi yuvaya verelim dedi. Buradaki oğlum, ortanca oğlum uzun bir süre baktı. Mamasını yapıyordum. Ufacık ağlası koşarak girdi. Herhalde demişler ki öldürebilir çocuğu. Psikolojik olarak bozuk olduğum için. İstesen de kıyamıyorsun. Ama sevmediğim de olmuştur. Bu oğlum çok baktı 6 aya kadar. Bana bayağı bir destek oldu. Okuldan geldim yanımdan ayrılmıyordu. Sürekli yanımda biçiyordu. Tabii 6 ay sonra ben zaten bunu kimseye verecek halim kalmadı. Çünkü veremezdim. O benim bir parçamdı. Kanımdı, canımdı.
Herkesi silebilirim ama onu silecek halim kalmamıştı. Zaten ben kabullenmiyorum. Küçük ortancı oğlum bakıyor. Büyük oğlum ikide bir geliyor. Ne kadar tatlı, ne kadar şey, bak anlaşacaksın. Biz gideceğiz, o senle kalacak diyorlardı. Ama yalnız kaldığımızda çocuk böyle yaptığı zaman sanki benim sevmediğimi hissedip gözlerini böyle artırdı. Çok korkardık. Küçük ortanca oğlumla şey derdik, Samet ben bundan çok korkuyorum. Uzun bir süre böyle gitti. Ama gözleri gerçekten çok büyüktü. Şu andaki halinin 3 mislisiydi Mesutcan. 6-7 ay sonra bana ver deseler vermezdim. Çünkü ne bileyim ben, annelik duygusu vurdu. Demek ki o zaman psikolojik olarak çöküktüm. Kabullenme süreci ama gene de içimde çok ağladığım gün olmuştur. O gün büyük bir acı çektim. Yalnız kalmakla. Belki benim bir hatam vardı dedim. Ben mi hamileliğimde kötü şey kullandım? Yanlış bir ilaç da kullandım. Kendimi de suçluluk duygusu. Bir de 5-5,5 aylıkken öğrendim hamileliğimi. Çok zordu. Hiç kimse belli etmiyordu. Sadece bana motivasyon yapıyorlardı. Büyük oğlan, ortancı, eşim. Sürekli motivasyon. Belki bir şey olur diye. Ufacık bir şey olduğu zaman, bana ulaşamadıkları zaman eve gelirlerdi. Ya kendi çocuğuma bir şey yapabilir miyim ya? Benden korkuyorlardı onlar da. İsyan ettim. Çünkü çocuğa baktığım zaman ruhsal dengem bozuluyordu. Bozulduğu gün oldu. Yani depresyon da geçirdim bunun yüzünden. Ben bunu başaramıyorum diye. Çünkü yürümek istetiyorum, silikozu başlıyor. Omuriliğinde başlıyor. Ayağını üzüldüm, ayak aksıyor. Bazen demişimdir ki keşke ölseydi. Ama bir iki saat geçti mi bunu dediğimi çok üzüntü çekiyorum. Canım çok yanıyor o zaman. Çünkü çok seviyorum. O ağlıyor. Ben seni çok seviyorum. Dünyayı versem veremem. Artık etmiyorum. Çünkü psikolojim çok bozuldu. Artık kendisi bunu ben vermedi diyorum. Bunu bana Rabbim verdi. Muhakkak benim bir hatam vardı. Belki cennet kapısını açacağım. Daha hiç şey etmiyorum. Ha kızdığım oluyor. Ama onun öğrenmesi için çabuk sıkılıyor. Daha etmiyorum. Bir suçu yokken her istediğimi yapıyordum. Nereye istersem. Büyük oğlum elinden tutuyordum, gidiyordum.
Karşıya gidiyorduk her yere. Canımızın istediği yere gidebiliyorduk. Yani önümüzde bir engelimiz yoktu. Ha bugün biz nereye gidelim oğlum? Karşıyı daha çok seviyorduk. Gel Sarıyer'e gidelim veya Tarabya'ya veya gel Ümraniye Çarşı'yı gezelim veya pikniğe gidelim veya parka gidelim diye şeyimiz olurdu. Anne bana bunu alsa gidelim şunu. Gider alırdık. Yani toz pembe. Ama Mesutcan tamam 1-2 sene doğar, sıkıntısını çekersin. Ama öyle değil. Eve hapsoluyorsun. Yani dünyayla bağın yok. Hiç bağın yok. Fiziğe gideceksin, alışveriş yapacaksın. Onunla gittiğin yerde alışverişini yapıp eve geleceksin. Onu bırakayım, o hayat bitti. Artık kapı hayatı bitti. Onunla hastaneye gidiyorum, kapıyı öyle görüyorum. Fiziğe gidiyorum, fizikte kapıyı görüyorum. Ama eve geldiğim zaman bir bakkal pazar yapmak istediğim zaman o kadar hızlı koşuyorsun ki yani panik atak gibi bir hayatın oluyor. Aynı öyle yaşıyorsun. Komşularla, akrabalarla, yakınlarımla evet değişiklik oldu. Nasıl oldu? Arkadaşının evine gidemiyorsun. Çünkü çocuk bütün odaları değiştiriyor. Mesutcan kalk sen yürü. Yürüyebiliyor musun? Rencide olduğumuz da oluyor hocam. Kendi yakının bile gidiyor çocuk. Çocuğu oluyor. Bu çocuk hasta dokunma, boş ver sen gel oyna. Ben buradayım. Kalbim kırılıyor benim. O da bir canlı. O da bizden birisi. Bizden birisi bu bizim çocuğumuz. Oynasın. Ha, kırılacak şeyleri de kaldırmamız gerekiyor. Ha, biz geliyoruz diye kaldırabilirler. Ama yok, hasta. Hasta çocuk. Dışarıda, parkta, otobüste. Bazen mesela bu niye öyle, bu niye böyle? Çok fark var be hocam. Ama onlara uymaya çalışıyor. Yanlarına gidiyor. Alamıyorum çünkü onunla oynamak istiyor. Şöyle bir kenarda çocuklar burada oturuyorsa çocuklar şurada oynuyor. Alamıyorsun. Zannediyor aynı oyunu orada oynuyor. Ama eğer çocuk hissediyorsa engelli çocuk o çok üzülüyor. Benim oğlum çok üzülüyor. Yürüyen bir çocuk gördüğü zaman. Öyle bir bakıyor ki Hissediyor, biliyor. O da biliyor. Hissederken acısını gördüm gözlerinde. Gördüm. Zeka olarak geri, bunu biliyoruz. Ama onu hissetti. O çocuğu, kızı gördü. O yürürken içeri böyle çektiydi. Tamam dedim, bu hissediyor, biliyor dedim. Evet, benim üzerimde çok büyük bir olay oldu. Fizyoterapiye gittim. İsmini vermeyeyim gene de. Çocuğu eline almıştı Mesutcan'ı, fizik yapacaktı. Birisine kızdı. Acısını benden çıkarttı. Öyle bir acılı bir şey dedi ki bu çocuk hiçbir zaman düzelmeyecek. Hep böyle kalacak dedi. Ya sana ne diyemedim. Çünkü çocuğum fizik yerleri yoktu bu kadar. Veya ben bilmiyordum. Ah, kafamdan kaynar su indi. Ben bayağı bir depresyon geçirdim ondan sonra. Uzun yıllar bir depresyonum oldu. O benim canımı orada çok yaktı. Ama çocuğumun canını yakar diye bir şey diyemedim. Zaten eli ayağı tutmuyor. Canını yakar diye bir şey yapamadım. Korktum. Dışarıdaki insanlarla dertleştiğim de oluyor, dertleşmediğim de oluyor. Allah seni kurtarsın diyorlar. Kimi görsem Allah seni kurtarsın. Zaten Allah beni kurtarmış. Ne güzel bir şey vermiş bana. Cennet kokumu vermişler. Öyle demesinler de. Normal bir çocuk gibi söylesin. Hadi Mesut, hoşça kal, nasılsın deseler. Benim için o daha güzel. Önce soruyorlar, cevaplıyoruz sorularını. Nesi var şöyle Allah kurtar. Ya demeyin. Hiçbir konuyu bile açmayın. Ya da orada konuyu kapatın. Yani pek fazla samimiyetim yok. Kalmadı daha doğrusu, arkadaşım var mı onu bile bilmiyorum. Artık ben sadece engelli ailelerle samimiyet kurmak istiyorum. Onlar bana gelsin gitsinler istiyorum. Evimi onlar da sınırsız geçirsin. Evet, yorgunum. Hastayım, yorgunum. Yani bıraksan düşebilirim de. Çok düştüğüm de olmuştur. İnsanlar başka şekilde de görmüşümdür. Aslında bizim çocuğun hastalığından değil. O da yoruyor ama insanların daha çok özverileri insanları yoruyor. Zaten bize yetiyor. Bir de siz üstümüze geldikleri zaman psikoloji değil hocam. Birisine baktığım zaman ben o kişiyi zaten görmüyorum ki. Gördüm ama hatırlamıyorum. Acaba neye benziyordu? Ben görmüyorum artık. Yani düşebiliyorum da, kalkabiliyorum da.
Keşke hiç bu kadar üzülmeden yapsaydım. Çocuğuma ve dışarıyı kulak tıklasaydım. Belki bu kadar yorulmazdım. Çocuğa baktığımız zaman zaten biz biliyoruz. Bize söylenen ağır kelimeler, çocuk böyle mi kalacak, ne zaman iyileşecek? Yani o kadar psikolojim bozuk ki. Yenmeye çalışıyorum artık. Yeni ayaklarımın üstüne durmaya başladım. Artık en yakınlarıma bile baktığım zaman yüzü orada mıydı diyorum. Orada mı o kişi? Veya bir arkadaşım orada mı? Daha hiç kimseyi görmüyorum. Çocuklarına hasta olduğunu söylemesinler. Engelliymiş. Yok ne zaman yürüyecek, yok ne zaman şey edecek. Sen bunu görüyorsun zaten. Ben sizden saklamıyorum ki. Çok kısa kesmelerini isterim. Yani fazla büyütmeden, bizi fazla psikolojimizi bozmadan, geçmiş olsun veya zaten o da görüyor. Durumu benim bildiğimi o görüyor zaten. Fazla üstlerine gitmeden bu çocuk böyle. Benim gördüğüm aynı şeyi sen de görüyorsun. Ben sadece ayağa kalkması için fiziğe gidiyorum. Bizim çocuklarımıza kötü davranmayın. Onları horlamayın, onları. İnanın onlar sizden daha iyi biliyor. Hissettiğini gördüm ben oğlumu. Yürümeyen o çocuk gördüğü zaman o çocuğu içledi benim oğlum Mesutcan. Ben o zaman yıkıldım ona öyle yapınca. Bari çocukları söylemeyin. Belki konuşamıyor çocuk. Ama sizi biliyor, duyuyor, hissediyor. Emin ol birçok çocuğa söyledim, konuştum. Engelli aileli olduğum için içindeyim. Çocuk beni hissetti sevdiğimi. Ya nasılsın diyorum. Bay bay yap diyorum, yapıyor. O çocuk o kadar mutlu oluyor ki. Siz de öyle davranın. Siz davranın ki o engelli çocuklar bunları kaldırsın engelini. Sadece size bağlı. Keşke bunu her gün, her hafta yayınlasalar, film yerine bunu seyretseler, bence birçok şey değişebilir. Görüş farkınız değişebilir. Ya ufacık bile değilse bir çocuğa baktığınız zaman öyle bakmayacaksınız. Bundan emin olun. Çünkü gerçekleri onlardan öğreneceksiniz. Bizlerden. Çünkü biz engelli bireyleriz. Ve öyle kalacağız. Keşke bunları nasıl filmleri çekiyorlarsa bu çocukları da filmlerini çekip nasıl hissettiklerini, yani sadece duvar olmadıklarını görebilirler. Duvar olmadıklarını bile. Bu canlı bu çocuk. Senin benim gibi. Ama Rabbim bunların bazı bölgelerini iptal etmiş. Ama yemek istemeleri, oynamak istedikleri oyuncakları onlar da biliyor. Bu duvar değil.